Soykan.
Efendim kardeşim.
Ben bu konuya ne kadar kendimi verdiğimi ispatlamak için bir harekette bulundum.
Hı hı.
Bak ta Asya'dan böyle bir şey aldım.
In the days where life is not always a super, there are days when only superheroes can save the day. But when no one rises, ordinary men emerge, ready to turn crisis into opportunity. Some try to bend the system, others get bent by it. Unless, of course, they're Bendables.
Asya'dan böyle bir şey aldın.
Bu bir tane alışveriş sitesi var. Oradan aldım bunu. 45 günde geldi.
Anladım.
Abi bir şey diyeceğim. Mortal Kombat haftaya çekmeyecek miydik?
Haftaya sen kaç derece şu an? Nesin sen şu an?
Sıfırın üstündesin.
Belli ki.
Hı.
Ama sıfıra da biraz yakın gibisin.
Motor da sürüyorsun.
Bunun hiçbir önemi yok işte. Hani
Hırsız mı oldun? Ne olduğunu ben anlamaya çalışıyorum.
önem maske takmak lazım gibi geliyor bana süper kahraman olunca.
Tamam. Ama sadece rapçi mi oldun sen?
Rapçi misin lan sen?
Hayır, rapçi değilim.
Ee?
Sadece maskeyle olacak bir şey değil.
Oğlum.
Bunu konuştuk daha önce.
Hayır, bu şey gibi hani bu olayın içerisine giriyorum.
Bereyle de değil.
Kıyafet.
Hayır.
Hı.
Normalde süper kahraman olduktan bakın kaç kere anlattım.
Ama sen demedin mi kardeşim bir kıyafet aklınız...
Hayır, ben öyle demedim.
Ha.
Süper kahraman olduktan sonra başına bir işler geliyor. Görevlere gidiyorsun. Birilerini kurtarıyorsun. Bilmem ne olaylar yaşıyorsun.
Hmm.
Yüzüne bir şey oluyor da maske takıyorsun. Gittim Temu'dan aldım diye bir süper kahraman.
O tanınmamak için değil mi maske?
Hayır abi, hayır. Şapkanda da mesela saçını götürecek bir olay yaşadın mı halkı kurtarırken?
Hı.
Yaşamadım.
Takmaman gerekiyor o zaman. Bak.
Nasıl?
Bundan olur. Güzel bir anısı.
Ben şeyi nerede kaçırdım ya? Hangi WhatsApp grubunda konuşuldu? Bir tane kıyafetle bir farklılıkla öne çıkacağız durumu.
Ya yanlış anlaşılmışım ben galiba. Arkadaşlar geçen hafta geldi bana sordu. WhatsApp grubu gibi değil.
Sorduk, WhatsApp'tan değil.
Normal dükkanıma geldiler. Ben anlatmaya çalıştım.
Nasıl oluyor bu işler?
Şimdi bak, Kaptan Amerika'nın kalkanı var. Amerika bayrağı var Kaptan Amerika. Ya bu çok...
Ama kalkan bir de işlevsel de.
Şimdi var.
Kalkan Amerikan.
Sizin öyle bir şeyiniz var mı? Bir kalkanınız, bir neniniz, herhangi bir şeyiniz var mı yani?
Benim kalkanım bereden saçım kalkıyor hafif bereyi çıkarınca.
Silah? Olmaz. Silahın var mı bir şeyin?
Ben şeyi merak ediyorum. Suray hangi yeteneğiyle geldiğini merak ediyorum ben.
Ha?
Sen hangi yeteneğinle geldin?
ADHD adam mısın sen?
Yok ya. Bu aralar kafam çok dağınık ya.
Dalgın.
Aynen.
Nasıl?
Senin yeteneğin ne ya?
Nasıl? Kafası dayanık.
Abi
Dolayısıyla mental şeylerden etkilenmiyor. Yarın bir gün böyle ha, genjutsu falan yemiyor.
Ha.
yani son bir 10 dakikayı hatırlıyorum ben sadece.
Ne?
Nasıl? Geçmişini silen adam gibi mi?
Son 10 dakikayı çok iyi hatırlıyorum abi ben.
O kadar.
Oğlum bu yetenek değil ki, bu teknik olarak yetenek.
10 dakikadan geriyi de hatırlıyorum ama o kadar emin değilim hatırladıklarımdan.
Mesela şöyle yapalım. Okan sen silah da benim kafama bir tane. Ben çok mağdurum şu an.
Aha.
Sen de mağdurluk.
Kurtarılmaya muhtaç biriyim ben.
Evet.
Ne yapacaksın?
Evet.
Beni bir kurtarsana.
Mesela sen bunu Asya'dan getirmişsin, 45 gün sürmüş gelmesi.
Onu daha hatırlıyorum.
Ama
Ya sen çok iyi ifade mi verirsin?
Beni kurtarsana silahtan.
Sen müthiş bir tanık mısın?
Ya.
şahit adam.
Sen kimsin?
<laughs>
Bak bir sürü süper kahramanlık olayı oluyor. Onlar patlıyor, Avengers geliyor.
Bu olaylara kim şahit oluyor?
Kim şahitlik ediyor?
Kimmiş?
Şahit adam.
Ha ama çok acil yani yaşanır yaşanmaz olay benim gitmem lazım ifadeye.
Seni şahit yazalım.
Buldum senin ne olduğunu.
Ne oldu?
Neyim ben?
O şey gazetelerde eskiden olurdu bir tane alevli top son dakika transfer.
Ha
Alevli top.
Sen olsun.
alevli.
Fantastik Dörtlü'de bir yer açılırsa sana, Alevli adam emekli oldu diyelim.
Tamam abi.
Alev adam.
Alevli futbol topu son
Tamam abi.
Mesela.
transfer, son dakika transfer haberi gibisin sen.
Flash.
Çok iyi abi.
Flash.
Maçkolik adam. Bakın arkadaşlar, bu seçmeye girmeyi siz gerçekten istiyor musunuz?
Abi ben
Abi
Ben çok hazırlandım.
Tamam, belli ki.
sen bize bu konuda dedin ki çocuklar dedim ben dedin size alacağım. Ne demişti sonra ya?
10 dakika önce olmadığı için unuttu bak.
Bu işte.
Dedi.
Kardeşim şöyle.
O dedi.
Vallahi çocuk dediğinin arkasından.
Ben sizi dedim süper kahraman yapamam ama içinizdeki süper...
Vaat ediyorum falan gibi bir şey dedin.
Ne dediğimi o zaman da dinlemedi, şimdi de kesiyorsun.
Ama
Ben sus. Ben dedim sizi süper kahraman yapamam ama içinizdeki süper kahramanı çıkartabilirim.
Doğru.
Evet.
Aynen böyle dedi.
Şimdi
Evet.
ben de
sen Temo maskesiyle gelmişsin.
45 günde gelmiş abi o maske.
Senin zaten beyin hasarın var, çok belli. Sen de çok alakasız renkte bir şapka <laughs> takıyorsun.
Hayır.
Senin gücün ne gücün ne?
Hayır.
Ekrem İmamoğlu musun sen? Ne gücün ne senin?
Ha. Benim sesim çatallaşıyor diye <laughs> bana böyle yapamaz.
Nesin? Belediye mi?
ne?
Nesin?
Ben elastiyim.
Mahkemen var mı senin şuna?
Elastik.
Evet.
Elastik.
Hmm.
Var, o da var. Bak kralı var.
Hmm.
Top ateşli de var, elastik de var. Ne kadar elastiksin?
Ama
Şpagat adam mı? Ne kadar?
hayır canım şimdi.
Hmm.
Onların hep düşündüm Soykan.
Hı.
Dedim ki biliyorsun çok elastik olanı var.
Var, sapan gibi.
Çekiyorsun, çekiyorsun, çekiyorsun geliyor. Şimdi bu
Ben bir sahnede gördüm Okan böyle kapının altından kendini şey
O da doğru değil.
hoş mu?
yapıyor.
Hoş mu?
Hangi filmde o ya?
Fantastik Dörtlü işte.
Sana kardeşim benim. Sana hep Reels atacağız sana hızlı.
Hmm.
Bak böyle
Hoş mu? Koca kahramanın böyle esnemesi hoş mu? Ben az bu.
hoş bu.
Nasıl?
Aa.
Hmm.
Oha.
Ne kadar bu kadar esnek bir
Abi bu kahramanlıkta
Esneyim.
Oha bu arada.
nasıl bir yerde işimize yarar gibi düşünüyorsun
Abi şöyle
Hmm.
bunu?
anlatayım.
Bak şimdi ben Soykan'ı mesela tehdit ediyorum.
Baş parmağım zor mu kırılıyor? Hı.
Mağdur olacak Soykan.
Hmm.
Öldürürüm seni.
Bak şimdi atacağım bir şey bulmam lazım acil. Onu ayarlayacağım. Şimdi mermi gibi düşün.
Aynen.
Hmm.
Bak.
Bu mancınık adam. Sapan adam mısın sen?
Trebuşe adam.
Trebuşe adam.
Trebuşe oğlum sizde çok zor lan.
Trebuşe.
Yemin ederim sizde çok zor.
Hmm.
Niye?
Bakın sizde çok zor.
Aa bak bu da mermi gibiymiş işte.
Turuncu beden.
Ha.
Kendini mi atacaksın öyle parmağını?
Böyle yapıp böyle yapıp
Kendimi atamam da bir yansıtıyorum.
Japon mu?
bir anda ileri atılabilir misin?
Kendimi nasıl atayım oğlum bunu?
Beni böyle atabiliyor musun birinin üzerine? Oğlum elastik adam
Ha.
Hmm.
sarılıyor belden, dörde katlıyor seni böyle.
Katlıyor.
Evet.
İleri doğru atıyor. Sen onun yerine şöyle alamazsın
Bir kere giden
Ama bak
oğlum.
treni durdurdu böyle elastikliğiyle.
beni Ant-Man ile beraber düşün. Yan yana düşün beni.
Ant-Man.
O küçüldü.
Tamam.
Ben buraya onu koydum. Gerdim gerdim gerdim. Nişan aldım fıt diye bir attım istediğim yere.
Gerek yok, onu böyle de atabilirsin Okan.
Oğlum çöp kutusuna mı atmaya çalışıyorsun?
Evet lan.
Elastik adam onu daha uzağa atacak senden.
Bu bundan daha mı etkili?
Bunda acır bir de Ant-Man'e bunu
Ant-Man acır bu.
Ha
yaptıramazsın.
Böyle acır.
bunu yapabilir misin?
Ya bunu yaparsın. Sonuçta baş parmak yataktır abi bir noktada da.
Burada oturuyor, buraya atıyorsun.
Böyle atarsın ama şunu adamın götüne yapabilir misin koskoca Ant-Man'e?
Yapamazsın. Ant-Man'e yapamazsın.
Yapamaz.
Ben yapamam.
Ben de yapamam.
Ben o kadar
Ben yapamam.
Doğru değil.
umursayacağını sanmam. Ben çok güçlüyüm.
Ne?
O.
Ya bu ne?
Olur mu ya?
Bu
Şöyle.
Olur mu ya?
söylemeyle oluyor mu?
Çok güç
Ne?
Hayır, irade olarak mı?
olur mu ya?
Çok güçlüyüm ne demek ya?
Oğlum çok güç olur mu ya?
Hayır bak. Siz beni mesela tek gibi görüyorsunuz değil mi olay anında?
Evet. Ne yap?
Bir kamyon adam yığabiliyorum.
Evet. Yani bir kamyon adama peki.
He.
Hani Cyclops mesela lazer attı bir kamyon adamı yığdın. Yorudan kesti senin bir kamyon adamı. Gambit kart attı patlattı. Ne yapacaksın? Ne yapacak?
Evet. Ne
Bunu
Bunu da düşündüm.
yapacaksın?
bak biz gideceğiz.
Bunu da düşündüm. Bunu senle belki geliştiririz. Çok en gizli özel şeyimi söyleyeceğim.
Hı hı.
Söyle.
Olayımı söyleyeceğim.
Fatura ödemiyor.
İyi niyetli olmamdan bir şey çıkartabilir miyiz?
Aa.
Aa tabii aynen
Çok iyi niyetli. Evet.
Ha,
iyi niyetli
Evet.
herkesi kendi gibi zanneden adam.
olmandan dur. Aynen mal adam arayayım.
Mesela sen neyle girdin daha önce? Ay.
Ben ya, çok beni seçmedikleri için çok benim ama görünmez adam olarak girdim.
Hmm.
Sosyal olarak aşağı yukarı.
Ha.
Ha.
Evet normalde mesela bir görev yapılacak.
Hı hı.
Şimdi Kaptan Amerika kendini belli ediyor hemen. Hulk desen falan.
Evet.
Hı hı.
Böyle duruyor.
Sen şey adamdın bir ara.
Hı. Hiçbir şeye karışmayan.
Hmm.
Sen o gün var mıydın ya adamdı bir ara.
Ha, abi sen orada değil miydin ya adam?
Avengers normalde 8 kişi bir bak evet evet.
Mandela adam.
Aa.
8 kişi diye bilinir normalde Avengers.
Evet.
Hı hı.
Hı.
9.
Aa.
Hmm. Ne amına koyayım.
Ha.
<laughs>
<laughs> Emekli oldum şimdi ama. Sizin gibi gençleri yetiştireceğim inşallah yeniden kendimi kanıtlayıp ben de ekibimle. Ben bir kendi ekibim olsun çok istedim Mete.
Çok iyi lan.
Tamam evet biz de o yüzden geldik sana.
Beni şeyin ekibine verdiler hep.
Kimin?
Ya işte Avengers'ın yan ekiplerine falan verdiler daha sonra. Ben Avengers dediğim altyapı gibi yani düşünün.
Şey mi?
Ha, taşeron.
Evet.
Yenilebilirler gibi bir ekip mi?
Ya muhtemelen yenilmezler ben
<laughs>
Ben
<laughs> katıldım.
hafızam beni yanıltmıyorsa ki genelde yanıltır.
Yanıltır muhtemelen
Hafızanız.
Genelde yanıltır.
evet.
Evet.
Ama
Şöyle bir durum oluşabilir mi yani? Sanki bunların hep böyle şeyli bir isimleri var gibi ya. Bak elastik adam, ateş adam.
Hı.
Ya
doğru.
Görünmez kadın.
bizimkiler ya ne tam ne yani hani ne mesela durumun abi sen güçlü adam mısın sen?
Hmm.
Tabii iyi niyet.
İyi.
İyi
İyi adam.
Ya iyi niyeti unut.
Harbi adam.
<laughs>
Ha?
adam.
Adam gibi
Adam.
Sen adam
adam.
Adam mısın sen?
ha adam gibi adamdaki adam mısın
Adam gibi adamdayım ben.
Sana mesela borç versek alır mıyız?
sen? Ha.
Geri hemen.
Bana borç vermezsiniz gibi bir yerden adamım ben.
Mesela adam olduğun için
Niye lan?
Sen adam gibi adam.
Ha?
Sen mi bize borç verirsin?
Eh.
Ha.
istemezsin de.
Ben size borç
Tamam.
Tamam.
gerekiyorsa veririm.
Düz adam senin yani adam.
Düz adam.
Adam mıyım ben?
Evet, Sami.
Sen adamsın. Sen abi. Yani var mı kafanda bir şey?
Abi ben işte yani fena da elastik olmayan adam gibi düşündüm hani.
Yok, şu an jüri sorarsa çok ha.
Yarı el.
Esnek adam mı?
Hmm.
Çok da katı olmayan adam.
Ha o da ola bak evet. Hafif cıvık adam.
Diğer taraftan.
Cıvık adam.
Hmm.
Cıvık.
Cıvık. Ama cıvık da
Hafif cıvık.
Laçka,
kötü oldu.
Cıvık da çok
laçka mı?
Laçka ama başka bir yere gidiyor.
Sası adam.
Evet.
Sası adam.
tat vermiyor.
Şey şu da var hocam bende. Onu göstereyim. Belki farklı hani.
Bükülebilir adam.
Ha bak.
Hmm.
Ha Bükülen adam.
Eğilmez ama bak yenilmez, eğilmez ama bükülebilir adam.
Ha, bükülebilirler.
Tamam.
Bendable.
Tamam, sen ne adamsın?
Rem.
Rem mi?
Ön belli.
Evet.
Keş olsan keş.
Ben böyle.
Yakın zaman çok iyi. Keş. Keş olayım mı hocam ben?
Ha.
Ha.
Hocam keş olabilir miyim?
O, muhtemelen olabilir.
Oh ya.
<laughs> Yani şu işe bir başlayalım.
Oh ya vallahi ya.
<laughs> Olabilirsin valla.
Keş olmak istiyorum ben hocam.
Sen
Olabilirsin.
Tamam ben keş olayım o zaman.
Evet.
çok iyi.
Tamam.
Cookie olsun hatta benim. Yok cookie olmasın, o başka yere gider.
Cookie.
Özelliğin ne?
Cookie olma.
Bir şey olmaz.
Keş.
İşte yakın zaman çok iyi.
Ya bunu açacağız.
Ön belli.
Hafıza egzersizi, doping hafızayla 11 dakika, 12 dakika, 13 dakika, 15 dakika bunu açacağız.
Aynen.
Ben
Sen şu an 10 fix mi? 10 dakikan fix mi?
Ya işte 10 dakika gibi. Yani
değişiyor.
Gibi dediğin ne?
mesela ben şu şey ne zaman gelmişti unuttum. Maske.
Abi yapma ya.
Ben
Az önce çok bir şey hatırlıyorum. 40 gün müydü, 30 gün müydü, öyle bir şeydi ama.
Profesör S olabilir miyim?
Ez.
Evet.
S ne lan?
S.
Ez.
Süpermen gibi mi?
Profesör S.
S neyin sesi?
Soykan.
Sen şimdi benim kafamın içinde
Düz.
Ha.
konuşma anne.
Götüne koyayım.
Ben de duydum oğlum, bu ne?
Evet.
Bu yankı yapıyor.
Aa, pardon, içimden yapamadım.
Islık söyledi lan.
<laughs> Pardon. <clears throat>
Yankıdı. Çok
Sen ağır konuşuyorum.
çok ağır konuşuyor.
<laughs> Ağır konuşuyorum.
Ha.
Çok ağır konuşuyor.
Fenayım.
Bence sizle konuşmasın.
Harbiden mi?
Sen peki yani düşmanlara karşı böyle ağır konuş.
Bak yapayım bir tane. Bir tane yapayım mı?
Oha lan.
Oha. Siz de mi duyuyorsunuz?
Benden bu kadar.
Ben çok duymadım ama rahatladığını hissettim.
Mamamını mamını duymadınız mı?
Ben rahatladığını
He, geldi mi?
Evet.
hissettim.
Ben ananın ama.
Mamamını mam.
Ben de onlar arkadan havalarlar gibi anladım.
<laughs> Son bir konuşmamız lazım.
Hmm.
Şimdi orada bir hakkımız var arkadaşlar.
Tamam.
Bir.
Nasıl lan? 3 kere girdim diyorsun.
Tamam da 2 yıl bekledim hepsinin arasında şimdi. 2 sene daha bekleyeceğim mi?
Ha.
Yok.
Bu KPSS gibi bir şey bu.
Okey.
Ha.
Şimdi
Ama sonra hakkımız gibi değil yine de öyle ümit.
tamam. Bak sen adamlığını çok vurgulama içeride. Tamam mı?
Tamam.
Gücünü vurgula. Sanki gücünün orada gösterilemeyecek sınırları varmış gibi.
Ben şimdi burada gösterirsem sıkıntı olur
Ya
Ya
gibi.
burayı yıkayım
Ha.
hocam siz daha iyi bilirsiniz de yani bir mevzu olduğunda hemen ıslıkla 20 dakikaya 20 adam çağıran adam ne kadar adam ya.
mı şimdi gibi yap. Onu şimdi jüri değerlendirecek. Ali Taran bakıyor o işlere.
Tamam hocam. Tamam hocam.
O işlere Ali Taran bakıyor.
Tamam.
Bugün çıkar mıyız hocam jüriye?
Bir de ıslığı da tekte çalamadı bu arada.
Bugün çıkacağız. Bugün çıkacağız. Bir de bak şimdi.
Öyle de bir problemin var.
Niye ıslığı böyle sanki ejderha çağıracakmış gibi yapıyor? Onu da anlamadım ben.
O şey köpek düdüğünü bildin mi?
Bildim.
Bildim.
O sıradan bir ıslıkla gelen bir 20 kişili değil oğlum bu.
Ha, sadece bunu duyunca
Ne bu?
Bunu duyunca
gelen özel bir ekip.
Casus köpekler mi?
Kralın ordusu mu geliyor? Casus köpekler.
bu eğitimli 20 adam.
Kim geliyor? Aa.
Ha.
Hani şu bizde 4000 tane olandan 20 tane daha mı var?
Ön lisans mı lisans mı? Ha.
4020 etti.
Anladım. Çok iyi.
Sen de girersen 4021.
Ben onların şeyi gibiyim.
İyi, iyi.
Oğlum seni almaları gerçekten sigortasını karşılamıyor.
Hiç düşünmüyorum.
Senin bence başka bir yere doğru evirmen lazım bu işi ya.
Dur sana başka bir şey bulacağız. Tamam sen
Ben de o yüzden iyi niyetliliğimi
Ha.
şeyi sakın yapma içeride.
de bir
O
Mancını, trebuşeyi.
Ne yapacak ki o zaman?
İstersen adına Parkinson de.
Özel gücüm lan adamın.
Bunu yapma.
katapulk.
Katapult yok.
Nasıl yok ya?
Sana daha mental bir şey bulmamız lazım.
Şey var benim.
Nasıl?
Bak içeride sen şöyle yapacaksın.
Yapacaksın, ben bayılacağım.
Hmm.
Yerler mi?
Başka bir hareket bulsun ona.
Yerler.
Çok
Sonra hocam ama pratiğe uygulayacağımız zaman ne yapacağız?
Ya uygulanana kadar 4 maaş yatmış olur arkadaşlar.
Bir deneyelim derler.
Gerçekten süper kahraman olacak halimiz yok ya.
Benim kasım var. Onu göstersem.
kas.
Ne kasın var?
Nasıl yani?
Abi çok kaslıyım anlamında.
Hani?
Nasıl?
Özür dilerim, sana bir şey yapacağım.
Estağfurullah.
Oğlum o adamın...
Ananı avradını
Oğlum gerçekten
Tamam sen Pinky adamsın, tamam.
Seni hep iddiaya sokalım.
Tamam. Var mısın adam?
aa, var mısın
Ha!
Var mısın
o kadar?
Tamam.
adamı?
Gel bakayım diye
Var mısın
Hmm.
yürüyorum.
adamsın?
Aynen.
Sen bu insanlığın yarısını yok edebilecek misin? Gel lan Thanos.
Hadi bakayım.
Tamam.
Oradan da parmağını
O zaten
Tamam hocam.
kırıyorum.
etmeye
Tamam.
Ben ne yapayım?
çözecek.
Sen bu örgütün, Avengers'ın
Biz Avengers değiliz.
Bendables mıydık hocam biz? Neydik?
biz hayır girmeye çalışacağız ya.
Hayır be.
Ha,
Sonuçta bizi oğlum bir yere atacak bir oğlum bir Avengers filminin bir köşesinde çıkmayacağız mı sonuç olarak?
Biz ama Avengers oğlum biz. Hani kendi ekibimiz yok mu bizim?
Çıkacağız çıkacağız, o
İnşallah hocam.
Tamam inşallah.
Shield'ın yanında çıkarız.
Hep iyiyi söyle, hep iyiyi
Bize yeni film çekmesinler mi?
Evet ya.
çağır, iyiyi çağır ya.
İyi çağır.
Ya dur bir hemen de
Tamam.
Bendables'a daha var oğlum.
coşma ya.
İyi çağırma.
Var mı?
Hemen coşma.
Tabii lan Fantastic Dörtlüyü kaç sene sonra çektiler Allah aşkına.
Ama ben son filmi bitirecekler gibi duydum. Yeni bir seriye başlamaz mıydık ya bu ekip?
Çok geç. Hep alındı 2026'ya kadar dolu.
Ha.
2027 şeyi falan Robert Downey falan geri getiriyorlar. Hiç orada bizlik bir durum.
Hadi ya.
Sözleşmeler yaptılar mı peki?
Biz şu anda göze gireceğiz. Yavaş yavaş işlerine
Evet abi, ufak ufak.
Tamam.
yarayacağız.
Sıkıntı yok.
Sen
Hah.
Hı.
bu ekibin kasasısın. Bir haberleşme aracısın.
Tamam.
Çok önemli bilgileri sana veriyorlar.
Bana veriyorlar.
Sen nasıl 10 dakika sonra unutuyorsun? Hemen muhatabını arayıp söylüyorsun. Senin işin bitiyor.
Çok iyi. Bir derdim mi var?
Hmm.
Beni ara gibi.
Aa, sen çok iyi kurye olursun lan
Evet.
Evet.
gerçekten. Gizli bilgiyi ver,
Sen
Ve
gitsin, doğru
ver götür.
Hmm.
versin, geri gelirken onu.
Suray'dan geldi.
ben hocam
Zaten unutacak.
Ama trafiğe takıldı mı bilgi alan.
Telefonla arayacak. Telefonla.
Ha.
ziyan oluyor. Size bir şey söyleyeyim mi hocam?
Hı hı.
En son görüşmeye girmeden bana ne olduğunu bir daha söyler misiniz?
Tamam.
Unutacak çünkü.
Ha.
O ben
Hadi merak etme.
Hmm.
tam orada çünkü emin değilim yani.
Merak etme. Sen kaslı oldun. Sen ya.
İyi niyetliliğim hala bak.
Abi çok sıkıntı o ya.
Ama öyle iki özellik, side özellik oluyor mu öyle yani?
Hayır benim zaten diğer bir özelliğimi beğenmedi.
Yazdırabiliyoruz mu onu? Ha, onu söktürüp sen yeni taktırıyorsun gibi.
Hani yerine bir şey o. Hmm.
Bir şey lazım. Bir şey lazım.
Midyeci de olmaz dediniz siz.
Midyeci olmaz dedim.
Midyeci ne yapacak ki ne kadar?
İnşaat var mı?
İnşaat? Hı.
Harç karan adam.
Harç karan adam.
Mesela karabileceğimi düşünüyorum. Hiç karmadım da yani.
Tamam.
Ne işimize yarar?
Tamam. Derlerse mesela Winter Soldier çekilecek. Mala şey yapacak adam lazım.
Ben
Yakıştı mı?
<laughs> Yarısında fark ettim.
sette ben sette mala mı?
Yarısında fark ettim.
Şurada.
Mala kullanacak. Mala kullanacak adam lazım.
Tamam.
Kullanır mısın?
Sette mala mı kullanacağım ben?
Sette mala kullanacaksın.
Hayır ben daha
<laughs> Ya sette derken kayıtta akıyor kayıt.
O zaman ha,
Tabii canım.
nasıl?
kayıt akarken.
Kayıtta akan yerleri kapatacaksın.
Ha ben şey yapsam.
Ben şu adam olayım.
Ha.
Her filmde binalar yıkılıyor, binalar yıkılıyor. Ben mala vura vura.
Evet.
Sen onları geri dik.
<laughs> O binaları
Hayır. Hayır.
Sen hır çıkaran adam mı olsan
Doğru.
Hır çıkaran
acaba?
Hır mı?
adam.
Hani mesela Yüzüklerin Efendisi'nde şey var ya, oku elinden kaçıran bir tane var.
Hurç.
Onun yüzünden mi?
Ah.
Tamam.
Hep böyle bir tane başta bütün piçliği başlatan.
Evet. Sorun ortamı velveleye veren
Kavga, evet.
Heh, senin yüzünden kavgaya girdik be birader.
adam.
Ne alakası vardı ya?
Ne bakıyorsun, ne bakıyorsun, ne oluyor falan, sen orada giriyor, hayırdır diye giriyorsun içeri.
Evet abi, o Deadpool'a tokat atan adamsın
Aynen.
Hı.
sen. Deadpool
Tamam, tamam.
Aynen.
ananı sikiyor seni. <laughs> Öyle bir adam.
Oldu, tamam.
Tamam.
Bu köyden olsam ne olacak abi?
Seninkini ne yapacağız?
Bu köyden olsam ne olacak adamsın sen.
Adamsın sen.
Tamam. Beğenmedin mi?
Olmaz gibi mi geldi sana?
<laughs> Beğenmedin mi?
Süper bir güç değil gibi.
<laughs> Yok. Bizim süper gücümüz yok.
Adam böyle bir şey
Benim var.
Hayır var.
şürbet ha,
Gösterdim, kas dedim.
Şükür artık türü bir şey
türbüşon yapıyordu. Ne yapıyordu?
Trebuchet.
yaptı.
Unuttum ya. Ne zaman dedin sen bu
Trebuchet ya.
Trebuchet.
kelimeyi ya?
Trebuchet.
Türbüşe.
Seninki?
Ben bütün Eurovision şampiyonlarını ezbere biliyorum. Bir de işte sosyal olarak görünmezim. Yetmiyor mu?
O çok önemli bence.
Evet.
Aslında
Söyle lan Türkiye'nin şampiyonunu.
Sertab Erener.
Oha.
Ukrayna söyle.
Davulcuk. Zelenski. <laughs> Ruslana.
Niye ya?
Ruslana.
Tamam.
neydi ya bu şeyin adı?
Hangisinin?
Avengers.
Jürideki üç adamdan birinin adı.
Ali Taran.
Heh, o adam alır mı bizim dördümüzü?
Taran. O şeye bakıyor abi. Sonuçta şimdi evet yetenekleri Ateş Adam bakıyor.
İmaj gibi mi?
Yağmur Adam zeka soruları soruyor. Ali Taran da senin bu yeteneğin satılabilir mi?
Evet.
Marka imajı.
He.
Şey mi? İki evet alıp mı
İletişim.
Daha artık
geçmemiz mi lazım?
Evet.
influence üzerine filmin çekilir mi gibi herhalde, değil mi hocam?
Senden süper kahraman olur mu'nun o gözükmeyen
Gidelim o zaman.
Ben Ali Taran'dan alırım, evet.
tarafına. Tamam inşallah bakacağız.
Şunu takayım mı?
Hayır.
Çık, çık, bunu takayım mı?
Bakıyorlar.
Tak tak tak.
Taktım.
Merhaba. Merhabalar. Biz
Böyle
Bendables.
Ben de balız gibi oldum.
Biz ismimiz Bendables. İstanbul'dan katılıyoruz. Biz inşallah Türkçe'ye geçebilir miyim?
Türkçe mi söylesen? Türkçe mi söylesen?
Teşekkür ederim. İstanbul'dan katılıyoruz. Çok sorun tam olarak bir şey çıkartacak gibi olan ama o bütün mevzuyu çözen hani o fitil olur ya, fitil adam.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Bozma.
Yapayım.
Hı?
Ne oldu birader?
Gibi.
Gibi.
Hemen yanımda aşırı esnek trebuşe olmasına rağmen bir yandan da çok kaslı bir serçe parmağı sahip olan The Pinky.
Pinky diye anlaşmamıştım.
Serçe adam.
Gel, gel.
Ha var, iddialı adam.
Var mısın? Yap.
Hı hı.
Gel, var mısın?
Hı? Bir saniyenizi rica ediyorum.
Sen haberleşmeyle alakalı şey.
Çok gizli bilgileriniz mi var? Kuryelere güvenmiyor musunuz? Bütün Rus örgütleri işin içerisinde mi? 10 dakikada her şeyi unutan keş adam, RAM adam, ön bellek. Mr. Ön bellek.
Beyin 10 dakika ya. 10 dakika.
Ha?
<laughs> Gülüyorum ya, anlaşılmıyor.
Hı Ben Deniz, Profesör S.
Mi deseydim?
Doçent, Asistan, Arşgör. Arşgör S. Ben bu ekibin yöneticisi olarak efendim sizlerin beyni. Bu ekibin beyni olarak sizlere umarız ki bizi seçersiniz.
Umarız.
Şimdi hepsi size kendi catchphrase'lerini söyleyecek Ali Bey. Evet Mete.
Ne baktın birader?
Daha bir daha yap.
Ne baktın birader?
Var mısın?
Basit düşündük burada.
Nesine? Şu işin bir adını koyalım gel.
Tamam. Çok da evet bu kadar bu kadar. Söyleyin bir şey mesela. Söyleyin bir şey mesela. Şimdi 10 dakika, 10 dakika boyunca diyecek elma.
Elma.
Bekleyelim biraz. Bir de her yeni elma dediğinde 10 dakika daha eklendiği için.
<laughs> Sıkıntı oluyor.
Evet ya. O elmayı...
Konuyu değiştirelim.
Konuyu değiştir.
Elma.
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 10 dakika daha.
O sırada siz kendinizden mi hocam?
Ben kendi takım çalışmasına yatkınım ben. Grup dinamiklerine hakim. Yönetilecek bir ekip mi var? Benim o kişiyi yönetecek olan.
Yok tam öyle
Oğlum sen soru sordun. Düz soru
Evet,
yapmadın evet.
sordun. Ne
pardon. <clears throat>
Evet, catchphrase yap bizi.
yaptın? Şey gibi yaptın ya. Yönetilecek bir ekip mi var? Merhabalar gibi değil. Daha böyle kendine güven yani.
Yönetiyorum gibi.
Yönetiyorum. Soykan Soner'le yönetiyorum. Ne Thanos'u ne Kaptan Amerika'sı.
Hmm.
Hiçbirisi Bendable'la başa çıkamaz. Benim sayemde.
Elma.
Abone ol.